Merhaba, bugün ATM soygunu nasıl gerçekleştirileceğini göstereceğim. ATM soygunu için gerekli olan malzemeyi Liman 2 bölgesindeki Hırsız Adnan'dan temin edebilirsiniz. Hırsız Adnan'dan soygun malzemeleri kısmına geliyorsunuz. Buradan 5000 karşılığında ATM Cracker satın alıp ATM'nin yolunu tutuyorsunuz. Ben hızlı bir şekilde gideceğim oraya. Evet. ATM'ler yol kenarlarında, sanayi bölgelerinde, kasabalarda, havalimanlarında ve belli başlı bölgelerde bulunuyor. ATM'yi soymak için öncelikle 3 adet sunucuda polis olması gerekiyor. 3 adet polis varsa bu soygunu gerçekleştirebilirsiniz. Diğer türlü soygun gerçekleştiremez diye hata alırsınız. ATM soygununu başlatmak için ATM'ye Cracker'ı yerleştiriyoruz. Daha sonra üstüne tıklayarak ATM Cracker'ın ne kadar para kazanacağınızı buradan seçiyorsunuz. 3 adet level bulunuyor. 5000 aldığımız ATM Cracker'dan 7500 ile 8000 TL para kazanabiliriz birinci seviyede. İkincide 8000 10.000. Üçüncüde de 10.000 12.000. Ama bunların seviyesi arttıkça saniyesi de artıyor. Ben burada en kısa saniyeyi yapacağım. Level 1. Tekle tuşuna bastıktan sonra gördüğünüz gibi ilerleme çubuğu aşağıda ilerliyor. Bu sırada polislere bildirim gidiyor. Polis bey de orada bekliyor şu an zaten. Evet. Başarılı oldu gördüğünüz gibi soygun. Burada 7500 ile 8000 TL arasında bir miktar mevcut. Level 1 için 180 saniye, Level 2 için 300 saniye, Level 3 için de 420 saniye gerekiyor arkadaşlar. Bu süre zarfında çok dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü polislere bildirim gidiyor. Böyle kapınıza bir polis dikilebilir. ATM sistemi de bu şekilde.